Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben şimdi kedi dili tatlı yapacağım. Kedi dillerim var, 1 litre sütüm var, 1 su bardağı şekerim var, 2 yemek kaşığı buğday nişastam var, 3 yemek kaşığı unum var, muzum var, çikolata sosum var, vanilyam var, bir kaşık da tereyağı katacağım ben içine. Bu şekilde yapacağım. İlk önce kedi dillerini 2 su bardağı sütle ıslatıp borcamıma döşeyeceğim. Ondan sonra içindeki muhallebisini yapacağım. Ondan sonra çikolata sosunu yapacağım. Böyle 2 su bardağı sütümü aldım. Size gösterebilmek adına böyle. Şimdi bununla kedi dillerimi ıslatıp ıslatıp koyacağım. Kedi dillerimi şekerli olan tarafını üst tarafa getireceğim şekilde döşeyeceğim. Bu şekilde yapacağım. Şimdi kedi dillerimi alıyorum. Böyle üst tarafa gelecek şekilde döşeyeceğim. İlk önce süte batırıyorum böyle. Çok değil, hemen bir kere döndürüp alıyoruz. Üst tarafa gelecek şekilde. Böyle. Bu şekilde diziyorum borcamı. Benim borcamım kare. Siz dikdörtgen olan borcamda da yapabilirsiniz. İstediğiniz borcamda yapabilirsiniz. Böyle bir kere döndürüyorum. Hemen alıyorum. Bir kere döndürüyorum. Hemen alıyorum. Bu şekilde dizdim hepsini. Ben şimdi sırayla malzemelerimi koyuyorum. Bir su bardağı şekerimi koyuyorum. Bu şekilde. Nişastamı, 2 kaşık nişastamı koyuyorum. 3 su bardağı unumu koyuyorum. 1 litre sütümü koyuyorum.
Şimdi bunu ocağa alıp kaynayana kadar karıştırarak pişireceğim. Ben şimdi kısık ateşte birazcık karıştıracağım. Bu şekilde ondan sonra hızlı ateşe alacağım. Bunu iyicene çırptıktan sonra altını, yani içinde un şeyleri de topakları olmadığından emin olana kadar böyle kısık ateşte yapacağım. Sonra hızlı ateşe alıp kaynatacağım. Kaynadıktan sonra böyle koyulaşıp kıvama gelince kadar karıştıracağım. Koyulaştıktan sonra bir iki taşımı fokurdatacağım. Kapatacağım altına. Islattığım kedi dillerine üstlerine dökeceğim. Şimdi ben orta ateşe aldım. Bu şekilde kaynayana kadar pişireceğim. Kedi dillerim olmaya başladı arkadaşlar. Böyle fokurdamaya başladı. Kıvamı da çok güzel oldu böyle bu şekilde. Bir iki taşım böyle fokurdasın, hemen kapatacağım. Bakın. Çok güzel fokurdamaya başladı. Bu şekilde fokurdayınca muhallebimiz olmuş demektir. Az daha kaynatayım. Hemen alacağım. Kıvamı da yalnız çok güzel, görüyorsunuz değil mi? Bu şekilde hemen kapatıyorum altını. Yeterli bu kadar.
Şimdi birazcık soğumasını bekleyeceğim. O soğuyunca ben de içine bir kaşık tereyağı ve vanilya koyacağım. Ben şimdi şu şekilde bir kaşık tereyağımı koyacağım içine. Ve bir pakette vanilya koyacağım. Bu şekilde karıştıracağım muhallebimi. İlk sıcağı gitti yalnız. Şu anda daha duman çıkıyor ama o kadar değil yani. İlk sıcağı kadar değil. İlk sıcağı gitti. Muhallebimin kıvamı da çok güzel oldu. Ben hiç şey yapmayacağım. Neydi onun adı? Blender'dan geçirmeyeceğim. Bu şekilde dökeceğim içine. Kedi dillerinin üstüne dökeceğim böyle bu şekilde. Çünkü hiç gerek kalmadı. Yani blender'dan falan geçirmeye pürüzsüz oldu. Çok güzel oldu yani. Yağını iyicene erisin içinde. Şimdi arkadaşlar benim muhallebim bu şekilde oldu muhallebim. Ben şimdi üzerine dökeceğim bu şekilde. Böyle gezdirerek dökeceğim. Her yerine gelebilecek şekilde. Bu şekilde. Tamam, şimdi üzerine güzelce böyle yayacağım. Her tarafına eşit gelebilecek şekilde.
Bu şekilde. Şimdi ben üzerine bunu muz döşeyeceğim. Muzlu yapacağım ben. Siz isteğe bağlı muzlu yapabilirsiniz. İsterseniz böyle sade de yapabilirsiniz. Ben muzlu yapmak istiyorum. Şu anda muzlu yapacağım. Böyle üzerine döşeyeceğim. Şimdi ben böyle muzlarımı dizdim üzerine arkadaşlar. Şimdi burada da 2 su bardağı sütle çikolata sosumu yapacağım. Ocağa koyup kaynatacağım. Sosumu döküyorum. Ben şimdi ikinci su bardağımı da döküyorum böyle. 2 bardak süt koydum. Ocağa alıp kaynatacağım. Bu şekilde kaynayana kadar karıştıracağım. Az önceki gibi fokur fokur kaynayana kadar karıştıracağım. Şu anda yine kısık ateşte tutuyorum ilk başta. Sonradan biraz hızlandıracağım. Orta ateşe alacağım. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, bu şekilde kaynadı çikolata sosu. Bir iki daha fokurdasın. Hemen alacağım ocaktan. Bakın bayağı göz göz oldu. Çok güzel oldu. Bu şekilde olunca alacağım ocaktan şimdi artık. Bayağı göz göz oldu. Kaynadı fokur fokur. Çok güzel oldu. Çikolata sosumuz da hazır. Şimdi biraz ilk sıcağı geçsin. Ondan sonra üzerine dökeceğim tatlımızın. Kapattım altını artık.
Arkadaşlar ben şimdi bu şekilde soğuttum çikolata sosumu. Şimdi kıvamı da bu şekilde. Eğer 3,5 bardak yazıyor sosun üzerine, çikolata sosunun üzerine. Eğer öyle yapmış olsaydım bu sefer de çok cıvık olmuş olacaktı. Ben 2 su bardağı koydum. Biraz koyu kıvamlı güzel bir çikolata sosumuzu elde etmiş olduk. Çok güzel oldu çikolata sosumuz. Şimdi bunu güzelce üzerine dökeceğim. Ben soğuttum bunu bu şekilde. İlk sıcağı gitti yani. Şu anda dökeceğim üzerine artık. Böyle gezdire gezdire her yerine gelebilecek şekilde. Bu şekilde de içindeki kalan sosumu ziyan etmemek adına böyle koyuyorum üzerine. Biraz acele etmemiz lazım. Eğer üstündeki sos donarsa bu şekilde kalıyor pastamız. O yüzden böyle üzerine yaymamız lazım şu anda hemen. Yavaş yavaş küçük küçük dokunuşlarla bu şekilde yayacağız üzerine. Bu şekilde her yerine gelebilecek şekilde güzelce yaydığım çilek çikolata sosumu. Şimdi birazcık dinlendirip bu şekilde 5-10 dakika dinlendirdikten sonra buzdolabına koyup iftar saatine kadar dinlenecek. Yani orucumuzu açıp çay saatine kadar bu böyle bu şekilde dinlendireceğim. O yüzden şimdi dolaba atacağım biraz sonra. Süslemesini en son yapacağım. Dolaptan çıkınca yapacağım en son.
Arkadaşlar, tatlım hazır. Bakar mısınız şunun güzelliğine, ne kadar güzel olmuş. Daha dolaptan çıkarttım. 3-4 saat durdu dolapta, çıkarttım. Şimdi üzerine çileklerle süsledim. Hindistan ceviziyle birlikte yanına da çay demledim. Bir güzel inşallah yiyeceğiz, içeceğiz çaylarımızı. Çayın yanında çok güzel gider. Bu şekilde ben çay koydum ama yalnız çocuklara da bardak koydum. Çocuklarım da çay içecekler ama şunu belirtmek istiyorum. Sen bu saatte çocuklara çay veriyorsun, sonra çocuklar nasıl uyuyor demeyin. Benim çocuklarım akşam çay veriyorum ama az, mesela nasıl diyeyim size, bir iki damla şekilde veriyorum. Çaylarını koyuyorum. Üzerine sıcak su koyuyorum. Neredeyse sıcak su içmiş oluyor. Ben kendim de açık içiyorum zaten çayı. Çocuklarıma da açık veriyorum çayı. O yüzden sorun olmuyor. Bir de benim çocuklarım sabahleyin çok erken kalktıkları için sorun olmuyor yani. Gerçekten erken kalkıyorlar. Yani saat kaçta yatarlarsa yatsınlar erken kalkıyorlar. Küçükken öyle değildi bebeklikleri falan ama şu anda artık o şekildeler. Yani bu şekilde tatlım hazır. Şimdi tabaklarımı orada hemen servis edeceğim. Çayımı da doldurup içeri gideceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı, beğenmeyi unutmayın. Yorumları yazmayı unutmayın arkadaşlar. Yapıp deneyen arkadaşlar lütfen yorumlarda yazsınlar. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Herkese hayırlı akşamlar, hayırlı Ramazanlar.